Tüylü Mikrofon'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın açıklamaları hakkında. Kendisi Bolu'da yaşayan yabancı uyruklu vatandaşlardan su ve katı atık vergisinin on kat fazla alınacağını söyledi. Yani Türk vatandaşlarından on kat daha fazla para ödeyecekler dedi. Bunun da sebebini açık açık söyledi. Gitmelerini istiyoruz dedi. Hatta Esad hazır çağırmışken, çünkü Esad Suriyelileri verebilirsiniz diye bir açıklama yapmış. Hazır çağırmışken bütün Suriyelileri gönderelim dedi otobüslere bindirip. Tabii bu açıklama bayağı tepki aldı. Yanında olanlar da oldu, olmayanlar da oldu. Şu gerçeği artık söyleyelim. Bu ülkedeki insanların yüzde sekseni daha fazla ne mülteci istiyor. Hatta olanların da denetlemeye yarısından fazlasının birçoğunun gitmesini istiyor. Okey, buraya kadar ama buradan bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bizim herkesten daha akıllı olmamız gerekiyor. Bakın, ülkemizin karışmasını isteyenler hazır bizim bu yumuşak damarımızı bulup oradan bizleri gazlayıp bizleri mültecilere karşı dolduruyor olabilir. Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın çünkü bakın daha dün duydum. Farsça konuştuğu için bir arkadaşı otobüsten indirmeye çalışmışlar. Bunlar ufak menfi olaylar. Bunlar daha çoğalmasın. Ne olursa olsun biz efendiliğimizle, edebimizle duracağız. Hiçbir buradaki misafire vesaire saldırmak, kavga etmek, kötü davranmak yok. Zaten çözülecek arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu da söyledi. Büyük ihtimalle AK Parti de önümüzdeki süreçte eğer zerre akılları varsa daha fazla almayıp olanları da gönderirler diyorum. Bakalım vatandaşlarımız bu konu hakkında neler düşünüyor? Hep beraber izleyip görelim. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Bolu Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. Duydunuz mu? Ortalık karıştı. Dedi ki ülkemde evet on katı fazla alacağım dedi.
Suriyelilerle ilgili değil mi?
Bunu bir kısım ırkçılık olarak nitelendirdi. Bir kısım da artık sayılar fazla, haklı, gitsinler dedi. Vatandaşın bakışı nedir?
Yani gitmeleri anlamında gitmeleri gerekiyor. E, Çünkü şu an ortada da bir mağduriyet yok. Onları eskiden eskisi gibi mağdur değiller.
Doğruya doğru.
Bir ikincisi gerçekten de ülkemizde ben kendim emekçiyim. yirmi beş yıldır ben inşaatlardayım. Suriyelilerin geldiği süreçten beri boş kaldığımı, kaldığım kadar süreci hatırlamıyorum. Çünkü adamlar sigorta yok. Herhangi bir iş hakkı yok, iş güvenliği yok, hiçbir şey yok. Asgari ücrete çalıştırıyor, ucuz ucuz çalıştırıyor. Maalesef vergi de vermiyorlar. Yani biz eşit şartlarda çalışıyoruz ama e, onlar yan gelip yatıyor.
Çok önemli bir şey söylüyorsun şu an abi.
Biz de onların şu an onun onların konumunda olan şu an biziz. Yani şu an mağdur olan gerçekten de biziz. Yani Türk halkı olarak mağduruz.
Yani gerçekten bu ülkenin içerisinde bizim vatandaşlarımız bir şekilde çok zorlanıyorken bu kadar Suriyeli, bu kadar Afganlı insanları beslemek zorunda değiliz. Bu ırkçılık falan değil. Yani önce kendi halkınıza bakacaksınız. Buranın insanların sağlığına, geçimine bakacaksınız.
Ondan sonra dışarıdaki insanlara insani yardım yapacaksınız. Koronavirüsün ilk başında bizim insanlarımıza maske dağıtmayan, dezenfektan malzemesi dağıtmayan insan, hükümet yurt dışına başka şeyleri gönderdim diye övünemez. Önce biz varız. Burası bizim ülkemiz. Ondan sonra bakacaksınız.
Çok doğru söylüyorsunuz. Yalnız benim şöyle bir teorim var efendim. Bilmiyorum sizin de aklınıza geliyor mu? Bakın, gün ve gün bir şeye hazırlanıyor bu ülke. Bu mültecilere karşı artık herkes doldu, taştı. Hem sayı fazla hem de sürekli böyle kışkırtıcı, işte Afgan, Afganları da alalım, ötekini de alalım. Böyle sokaklarda mültecilere karşı böyle saldırılar vesaire, bunların olmaması gerekiyor.
Bizim insanlarımız böyle bir şeyler yapmazlar ama e, gerçekten yapma, yapma yapmazlar.
Bu çok önemli.
Yani bizim kültürümüz farklı, insanlarımızın bakış açısı farklı.
Evet. Çok doğru.
Ama yarın öbür gün şöyle bir şey düşünün. Bu insanlar, bu mülteciler eğer birinin eşine, karısına, kızına bir şeyler yaparlarsa ne, ne, ne yapabilirler? Yani hiçbir şey yapamazlar.
Tabii çok çok sıkıntılı olur.
Yani o zaman insanın bu, bu nefsi müdafadır.
Evet.
Ama geçen gün e, Avusturya Başbakanı dün ya da öbür gün öyle bir şey açıklama.
Kurz, evet.
Evet, bize geleceklerine Türkiye'de gitsinler kalsınlar diye bir şey açıklama yaptı.
Evet, parasını veririz tarzında.
Biz satılık değiliz ya.
Aynen öyle.
Bu ülke o kadar çok şehidin kanıyla sulanmış ve kazanmış bir ülke ki hiçbir şeyimizi satmadık, bundan sonra da satmayalım.
Bu bir beka problemi midir sizce? Bu kadar mültecinin gelmesi, bu dolması, taşması bu ülkenin.
Ya biz e, beka problemi yaşayacak bir millet değiliz. Yani e, böyle bir şey yaşamayız. Bundan emin olun. Ama ülke için sıkıntı mı? Gerçekten sıkıntı.
Ve gele- gelecekte neler olacağını da bilmiyoruz.
Gerçekten sıkıntı. Gelecek içinde. Ya benim iki be, be, benim benim iki tane çocuğum var.
Milyonlarca çocuk doğacak.
Ee, yani bunların geleceğini ben kendim babalar olarak güvence altına alamazken herkes bu kadar çocuk yapıp onların bir de üzerine bu ülkeden para alıyorlar. Yazık, günah ya.
Tanju Özcan'ın açıklamasını duydunuz mu?
Harika.
Ee, siz katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Katılıyorum.
Bu ırkçılık olarak nitelendirenlere ne diyorsunuz?
Irkçılık olarak değil kardeşim yani.
Bunda ırkçılık var mı sizce?
Ne alakası var ya? Irkçılıkla falan alakası yok kardeşim. Ne alakası var? Savaş başlamadan önce nüfusu yirmi iki milyondu. Şu an on sekiz milyon. altı milyonu bizde. bir milyon da bizde üremişler.
Yani öyle yapması hata. O temel yani.
Yakışmadı mı diyorsun?
Yakışmadı yani. Evet.
Peki bu sayılar vesaire, bunlara ne diyorsun abi?
Zaten zaten e, zaten bu C H P'nin genel merkezine de yakışmadı yani. Doğru değil mi?
Şimdi zaten İnsan Hakları Derneği şikayet et, etmiş, soruşturma başlatmış. Ama şöyle bir gerçek var abi. Sayı çok fazla.
Evet.
Bir de Afganlar çıktılar. Orada biliyorsunuz karışıklıklar var. İnsanlar Afganistan'dan kurtulmak istiyor.
Doğru.
Bir on milyon civarı dediler. Şimdi üç buçuk milyon İran'dan çıkıyor.
Özellikle özellikle gençler geliyor bir de.
Evet. Şimdi ne yapacağız abi?
Heh.
Bunları da alacak mıyız? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi ben, bence almaması lazım.
Değil mi?
Tabii bence almaması lazım yani.
Yani eyvallah ki
Hatta bunları bunları alacağına Suriyelileri bile göndermesi lazım yani. Yani heh.
işte öyle bir durum var. Yoksa hepimiz insanız. Keşke Zengin olsak herkes gelse ama öyle bir durumumuz.
Yani Doğru, doğru, doğru. Yani <clears throat> bence Afganları almaması lazım.
Ama siz diyorsunuz ki Tanju Bey'in yapmış olduğu bu açıklama sert mi oldu diyorsunuz.
Evet, da sert oldu. Sert oldu yani şimdi on katta olmaz yani. Bu maksadı herhalde göndermek ama yani e, yani Suriye'ye gönderme, Suriye'ye göndermek değil de A K P, A K P belediyelerine göndermek olabilir yani.
Evet evet, o bir kıvılcım olsun dedi belki.
Bir de oran <laughs> onu düşünmek lazım yani. A K P'li belediyelere gidebilir yani. Yani de öyle değil mi?
Bakalım neler olacak abi.
Vallahi ne bileyim, genel merkez bunu boş görmediyse demek ki genel merkezin de bir bildiği var yani.
Bizim ülkemiz birçok yabancı uyruklu vatandaşa kapısını açtı, kollarını açtı. Kendisine baktık, büyüttük, besledik. <laughs> Hatta burada evlenenler, çoluk çocuk sahibi olanlar.
sekiz yüz bin bebek doğdu efendim burada.
Evet.
sekiz yüz bin.
Hatta Recep Tayyip Erdoğan ismini alanlar çocuklardan. E, şimdi yurt dışındaki bazı ülkelere bakıyoruz. Bu insanlar ne yapıyor? Bu insanları onlar da kol kanat geriyorlar, açıyorlar. Ama halka açık yerlere bırakmıyorlar bu insanları. Yani koruyorlar, kolluyorlar tamam ama diyorlar ki bu bölge sizin. Biz burada size, evet, biz burada size bakacağız, büyüteceğiz, besleyeceğiz.
Kontrollü.
Buradan mülteci olarak gelmişsiniz bize. Eyvallah. Ama ne yapıyorlar? Doktorunu, mühendisini, öğretmenini, hakimini, savcısını alıyorlar, belirli yerlerde belirli yerlere getiriyorlar. Şimdi Bolu Belediye Başkanı'nın yaptığı bu yönden haklı. Ama diğer yönden ırkçılık açısından böyle bir açıklaması varsa yanlış. Benim görüşüm bu şekilde.
Siz daha çok mülteci alınmasına nasıl bakarsınız? Çünkü Afganistanlılar da var şimdi biliyorsunuz.
Yani evet.
Alınmalı mı?
Yani mülteci alınmasına dediğim gibi belirli bir sınır, kota burada görüyoruz yani yurt dışından gelmiş adam e, sahilde taciz olayına karışmış, kavgaya karışmış, bıçaklamaya karışmış. Yani bunların önüne geçmek için belirli önlemlerin alınması gerekir bence. Hani kimseyi sokakta bırakmayalım yani adamlar gerçekten zor durumda. Zaten zor durumda olmasa böyle bir şey yapmaz eyvallah ama vatanından kaçıp gelen de benim sokaklarıma salmayın yani.
Valla vatandaşın düşündüğü şu, Suriyelilerin artık burada kalması biraz e, Türk vatandaşlarının e, canını sıkmaya başladı.
Evet.
Yani devletimizin bir şekilde bu Suriyeli vatandaşları kısa yoldan en iyi şekilde kendi ülkelerine yollamaları en güzel, en doğal yoldur bence.
Yani etiğe göre adamın yaptığı yanlış. Ona bir şey demem. Bu ülkedeki insanları gene bu işte Afganlar olsun, Suriyeliler olsun düşman eden gene kendi devletimiz yani bizim devletimiz. Onlara verdikleri bu imtiyazlardan, işte kolaylıklardan dolayı aynen öyle sayılarının fazlalığı.
Özellikle sayı fazlalığı
Gene hani İzmir'de ülkenin batı taraflarında çok yok ama ben Antep'te de yaşadım.
çok fena.
Orada hani abi artık böyle insanlar adam dükkan açıyor. Dükkan hani Türkçe şeyini yazıyor böyle bir de üstüne şey yapıyor. Hani Arapçasını yazıyor.
Kilis'te falan nüfusları çok fazla.
Evet abi yok yani böyle böyle bir şey yok. Yani alıyorlar ülkeye bu kadar mülteciyi, bu kadar insanı üstüne o kadar yardımlar da yapıyorlar. Adamlar kolaya kaçıyor. Kolaya kaçınca hani asgari ücretle çalışan adamın da hali belli. Adam bunu görünce doğal olarak şey yapıyor yani. Sinirleniyor buna.
Kat be kat daha çok gıcık ettiler insanları.
Evet.
Bu doğru.
Yani belediye başkanının da yaptığı tekrar dediğim gibi yani etiğe göre yanlış bir şey. Sonuçta bu insanlar da Vatanlarında savaş olduğu için çıkıp geliyorlar ama bilemiyorum ben tam olarak bu konu hakkında.
Bu bayram ziyaretlerinde gidiyorlar ya.
Evet.
O mesele de çok konuşuluyor. Mesela gidebiliyorsan diyor orada kal diyor. Niye geri geliyorsun diyor.
Evet abi, o da doğru.
O da haklı.
O da haklı.
Yani ne olduğunu da tam anlayamıyoruz.
Ya adamın bir kere artık yani artık şey yok yani yardıma ihtiyacı yok. Adam zaten gidip gelebiliyor ya. Ben buradayım mesela, ben bu yaz tatil yapamadım. Benim ailemin parası yok. Ben gidemiyorum tatile. Ben bütün yazımı İzmir'de geçirdim. Adam çıkıp Suriye'ye gidip geri dönüyor yani. Bu, bu nasıl oluyor ben anlamadım. Ben mi mülteciyim, o mu mülteci?
üç buçuk milyon Afgan sınırları geçti deniyor. İran sınırından geçti deniyor.
Evet abi.
İran bunun kaçta kaçını bizim sınıra bırakır bilmiyorum. Herhalde üç milyonunu bırakır bu gidişle.
Vallahi daha fazla bile bırakırız.
Sence alınmalı mı Afganlar?
Ya abi bence bu yani Suriyeliler çözülmeden daha fazla mülteci alınmamalı. Zaten ülkenin hali belli. Zaten hani gelen ne yapıyor? Doğu tarafına yığılıyor. Şimdi doğudan batıya da gelmeye başlayacaklar. Yani İstanbul'un şu anki nüfusu hali de belli. Yani bu insanlar oralara yığılmaya başladığı zaman yani bu nüfusu nasıl kontrol edecekler? Bir de hani çocuk başına sanırım yardım falan yapılıyormuş. Bundan tam emin değilim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Ya azar azar şey oluyordu da bu Afganlarda öyle bir şey söz konusu da değil tabii şu an.
Ya abi işte bilmiyorum. Adamlar geliyor. Yani burada daha rahat yaşadıkça yani burada da çocuk yapıyorlar. Yani nüfus kontrolü hali bir sıkıntı oluyor. Zaten ekonominin hali belli. Bir şekilde bunun yani devletin çözmesi lazım.
Alınmasın diyorsun yani.
Yani gidip böyle gitsinler on katı vergi alıyorum. Tamam bu yanlış. Yani şey yapsınlar. En azından bizimle hani Türk insanıyla eşit şartlarda yaşasınlar adam. Yani niye yardım etsinler? Onlar da çalışsın. Onlar da yapsın yani. Onlar yardım alıyor. Benim asgari ücretle çalışan vatandaşım yani açlık çekiyor burada. Bir dört, dört kişilik ailenin açlık sınırı on iki bin lira olmuş. Açlık sınırı ya. Bu böyle çok saçma abi yani.
Her şey çok pahalandı.
Bu olmaz.